Eray senin yeni kanal ne oldu ya?
İspanyol mu?
İspanyol değil lan. Bir tane içerik
Düz
Vlog çektiniz mi?
kanalı.
Ha o dur oğlum bir dur. Bismillah daha ya ona ya.
Vlog çektiniz mi abi?
İspanyol kanal mı yaptın sen?
Dur bir. Dur bir. İspanyol kanalına döndürdük onu ya.
Vlog çektiniz mi abi?
Vlog çektik de yani.
<laughs>
Ben e, şeyde açık söyleyeyim bu arada.
Vlog çektiniz mi abi?
Ben inanılmaz inanılmaz derecede öyle böyle bir üzülmedim yani insanların yaptığı şeylere.
Ne oldu lan?
Ben Lüksemburg'da o boklu ülkede affedersiniz ama yapabileceğimiz şeylerle zaten az çok şeydi. İşte ikinci elciye gittik. Dışarıda işte milletle konuştuk. Millet bizi oyladı. Şey yaptık. Adamlar bizi gittiler Speed'le falan kıyaslıyorlar, tamam mı? Sonra gittim Speed'in Madrid yayınını izledim. Bak. Tamam mı? İşte Speed çok iyi yapıyormuş ya. Adam sadece böyle aynı şeyi yapıp geliyor. Bu kadar yürüyor. Bunu yapıyor. Biz kıyaslandık falan böyle bir. Millet gelip yayının anasını sikiyor zaten. Ama diyorum ya işte yurt dışındaki adam yapınca okey, biz yapınca problem oluyor. Bize yok işte abi bu şey ne, bu ne ne, o ne abi, bu ne abi. Ben anlamadım yani. Garip bir bir şekilde bir toksik bir yorumlar gördüm yani full şeyden ziyade. Ee, güzel yorumlardan ziyade. O yüzden bundan sonra yurt dışı yayını yapar mıyım? Yaparım ama yani sınırlı yaparım. Hani öyle yapmakla kendimi şartlamam, açık söyleyeyim yani. Ben açık söyleyeyim, ben Sercan'ın ye- bir de zaten millet genel olarak tek benim yayınım olarak düşünüyor. Sercan'ın İspanya'daki o şey yayını güzeldi. Benim Lüksemburg'daki şey yayını güzeldi. İspanya'daki yayın ortalamaydı. Yani orada yapabileceğim müze kötüydü mesela. Müze olayı bozdu birazcık bizim. Ama yorumlar çok kötü abi.
Şey yayını.
Ben açık söyleyeyim yani. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Yani bundan sonra yayın yapma taraftarı değilim yani. Ev vlogu çekeceğim. Geldim oğlum dur vallahi çekeceğim. Normalde ki dokuzunda atacaktım da onu atamadım ya. Ama atacağım söz. Yok haterlık değil arkadaşlar. Bak olay ne biliyor musunuz? Ee, yani eleştirmek güzel bir şeydir zaten. Dediğim gibi ben her zaman olumlu eleştirileri her zaman alırım. Bir yere yazarım bunu da. Yani beni yani kıyasladıkları şey yaptıkları adam hani bakıyorsun tam Speed ülke geziyor da yani hani ekstra olarak şey ne yapmış yani anladın mı? Belli ülkeler haricinde. Hani bir diyorum ya bizim insanımız kendi insanını sevmiyor. O yüzden ben de yani böyle laflar alacağımı yayın yapmam daha mantıklı. Yani sonuç olarak eğlenmiyorsanız, bir şey yapılmıyorsa yapmayalım oğlum, ne şey var yani. Bir de şey diyorlar mesela, ben o yayını sadece sponsor için yapmış. Yo ben zaten oraya gideceğim zaman yayın yapacağım belliydi. Esim iki gün önce üç gün önce ayarlandı.
Sponsoru sonradan. Aynen.
Bekir e, dedi ki kanka böyle böyle bir şey var. İspanya gitmeli. Ben de tamam olsun. Bir de he ona da geleceğim bak bir de mesela. Mesela ben orada inanılmaz derecede adamlara şey yaparken inanılmaz utandım. O konuya geleceğim şimdi. Bak.
Yurt dışına gittik, bizim İngiltere boklu yayınını hatırlıyorsunuz. Yani oradaki İngiltere zaten ekstra da hani orada bir Jammer Memmer falan var zaten, onu biliyorsunuz. Ama ee, eSIM'le Allah var şimdi asansörde orada burada çekti belli yerler haricinde. Yani bu herkesin canlı yayınında oluyor. Yani Kayı'nın sponsorlu beş G sponsorlu şeyi vardı. Yayını vardı adam Stream Üniversitesi falan diye. Orada da yayın, hani gidiyordu. Çünkü canlı yayında internet akışı sürekli olarak değiştiği için orada onlar gidebiliyor, anladınız mı? Yani sürekli olarak bir değişkenlik gösterebiliyor. Ama internet en ufak gidiyor. Bu uygulama böyle, bu uygulama şöyle. Ulan yayın yedi yirmi dört akıp gitti zaten. Lüksemburg'da da şeyde de diğer bizimkiler mesela eSIM kullanmadı. Ee, onları gördünüz. Hani bazı yerlerde yayın daha çok gitmiştir mesela. Tabii e, Jammer falan böyle bir yerlere girdiğin zaman daha çok aktif oluyor zaten. Ona internet altyapısıyla bir alakası yok. İstiyorsa dünyanın en iyi hattını getir yani o an. O olmaz. Ama genel olarak dışarıda falan yayın hani bak açayım. Göstereyim şöyle. Yani kaliteli bir şekildeydi. Ondan sonra şey oldu.
Harbi. Ne?
Hani iyi bir şekilde ilerledi.
Ama ne?
Belli yerler haricinde yayın gitmedi. Anladınız mı? Ama millet tak diye ona laf atıyor. Bak kaliteye baksana mesela, hani bir tık daha yükselmiş yani, anladınız mı? Mesela bizim lüks şey yayını falan böyle değildi. İspanya yayını böyle değildi. Ama öyle bir yorum yapılmış ki sanki dünyanın en kötü olayı olmuş, şunu olmuş, bunu olmuş. Ya bu, ben Lüksemburg'da çok eğlendim, açık söyleyeyim. Orada bu ikinci yayıncı muhabbeti güzeldi, bu güzeldi. İspanya yayını buraya buraya nazaran biraz daha kötüydü ama çok fazla böyle yorumlar bilmiyorum yani olmaması taraftarıyımdır. Bilemem. O yüzden bundan sonraki İspanya yayınlarım ya farklı ülkedeki yayınlarım olsun biraz daha yani açmayabilirim, öyle söyleyeyim yani. Açarım da duruma göre açarım yani, öyle söyleyeyim hocam. Teşekkür ederim. Hadi oyuna girelim şimdi. Bunu söyleyecektim. Yayının başında söyleyecektim de unuttum amına koyayım ya. Vlog yap. Ya vlog yapılır, vlog. Vlog basit arkadaşlar, vlog yapmakta. Yani orada anlık olarak bir şey çekiyorsun zaten. Önemli olan canlı yayın yap- yapabilmek. Canlı yayın olduğu zaman zaten sarıyor, anladınız mı? Burada hepiniz zaten vloglardan ziyade canlı yayını daha çok seven insanlar ol, e, insanlarsınız genel olarak. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. E tabi ba- bazı şeyler yurt dışındaki yayıncılarla bir olamaz zaten. Oradaki e, ortamla buradaki ortamla bir değil. Oradaki kültürle bizim kültürümüz de bir değil zaten. Biz burada bir şey yapalım çok absürt durabilir, orada durmaya da bilir yani. Onlara da dikkat etmemiz lazım.
Hadi gel gidin bakalım.
Hadi bismillah.
Ama dedi şeyi tekrardan söyleyeyim. Bak İspanya'da daha çok eğlenebileceğimi düşünüyordum e, yayın olarak. Lüksemburg'da daha çok şey yaptım. İspanya yayını biraz sönük kalmış olabilir. Ama bu kadar çok yerin dibine sokulmasını doğru bulmuyorum. Sadece onu söylüyorum. Bir de şey bekliyorlar benden, belgesel tarzı. Ben neyim amına koyayım belgesel anlatacağım. Bir tane raperi alsam o size gere- sürekli bir şey anlatsa o da sıkar zaten insanı. Orada olay o, eğlenmekti yani. Eğlenemedik tam olarak. Belki saat aralığı kötüydü. Belki de başka bir şeydi yani. Girdiniz mi lan?
Ben girdimse.
Yes giriyoruz.
on dört kişiyiz, seni bekliyoruz.
O siktir. Harbi mi lan? Çok şaşırdım.
Ha.
Ya ben oyuna girdim. Büyük ihtimal gene yer kalmayacak.
Ben de giriyorum.
Ha.
Ben dinliyorum, seni dinliyorum.
Tamam abi.
Ahmet gel, şu an on beş.
Plansız yapmadık. Sence Lüksemburg'daki plansız yayını ikinci elciye gitmemiz olayı falan plansız olabilir mi sence? Bir düşün bakalım.
Ahmet olduk ya.
Ben geldim lan.
E sen mi geldin, tamam.
Aa yo dolu dedi abi.
Abi, Ahmet.
Gel.
Yeter ben de oynayayım ya.
Gel gel hadi gel.
Ben de giremedim.
Ahmet'im gir.
Nasıl gelemediniz lan? Hayret, şu an şok içindeyim ha. Büyük ihtimalle Rast var ya.
Oğlum yedi kişi miyiz oğlum?
Ondan önce toplandık amına koyayım.
Rast var ya, Rast ondan dolayı.
Abi bir saat sonra rast gireceğiz normal.
Ahmet girdin mi?
Ben girdim şimdi.
Dur annem geldi de Adil'im.
E ben diye çıktım. on altı oldu, ben çıktım.
Girdim. Giriyorum.
on dört oldu.
Sen de girebilirsin.
Aleykümselam.
Ayberk.
Hem Guzguz oynayacağım hem Rast sunucusu kuracağım ama.
Şimdi bak Önümüzde de Allah izin verirse şöyle bir yayın var.
Vallahi girdim.
Onun zaten duyurusunu da önceden yapmıştık. Şimdiden söyleyeyim. Ee, Azerbaycan'ın U F C yayını var. Ee, ona ben İsmail Dalgıç, Sercan Emir olarak gidiyoruz. Ee, İnşallah. Ha, onu da söyleyeyim de sonrasında şey olmasın. Hani çok sponsor oldukları için falan hani yayın yapıyorlar falan değil. Bizim sadece konaklama şeyimizi hallettiler ve oraya giriş yapmamızı sağladılar. Hani o yüzden yayını o sponsorlu olur. O da zaten sizi rahatsız edecek bir sponsorlu olmuyor zaten. Ee, onu biliyorsunuz. Zaten Esim'de de yani öyle ekstra iki üç yerde sadece bir Esim'i hatırlattık. Öyle zaten genel olarak sponsorluk alırken de çok rahatsız olmamanızı taraftarız. Yani para ikinci planda. Yani bize bir şey dayatıyorlarsa onu yapmıyoruz zaten. U F C yayınında şöyle bir olay var. İnşallah U F C yapılıyorken, işte maç yapılıyorken inşallah orada e, yayın yapabiliriz, izin verirlerse. Bir onunla bir uğraşıyoruz. O olursa inanılmaz güzel olur. O olmazsa oradaki süreç, hani oraya gittik ettik, o muhabbetler, şu muhabbetler, hani belki farklı bir şey olur, anlık değişik bir şey olur. Öyle bir yayın planlıyoruz. Haberiniz olsun. Normalde ben sahneye çıkacaktım. Olmadı mesela. U F C etkinlikte sahneye çıkacaktım mesela direkt. Olmadı ama.
O olsaydı çok güzel olurdu mesela.
İmajımız açısından.
İmaj açısından da inanılmaz iyi olurdu.
Backstage
İlk başta oluyordu. Ee, sonra olmadı maalesef. İzin gelmedi mi? Bir şeyim olmadı. Bu. Abi derimine gibi atla sahneye mi? <laughs> Ya dur amına koyayım şimdi ya. Bir rahat durun amına koyayım ya.
Dur.
Tamam hadi. Başlayabiliriz artık oyuna. Hazırım. I'm ready.
Let's go.
YouTube'dan izleyenler de hepiniz hoş geldiniz efendim. İyi seyirler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Alo. Sponsor olmanın ne kötü var. Ben anlamıyorum. Sponsor olunca sanki milletin anasına bacısına sövüyoruz. Ben onu anlamıyorum zaten.
Hey hey hey.
Eray ready, Eray ready.
Pardon kanka. Chat'te konuşuyorduk da.
Ha,